Kanserde şunun çok iyi anlaşılması lazım. Ee, kanser bir çeşit aslında metabolik de bir hastalık. Ve vücudun genel metabolik durumuyla da yakın etkileşimi var. Mesela şeker hastalığıyla e, kanserin ilgisi var. Kanseri arttırdığını biliyoruz. E, obeziteyle ilgisi var. Havadaki radyasyonla ilgisi var. Hep bunlar kanseri artıran faktörler. Yemek kültürümüzle ilgisi var. Hayat, hareketsiz hayatla ilgisi var kanserin. Sigarayla, yani zararlı maddeler ile ilgisi var. Sentetik zararlı maddelerin kanserle çok yakın ilgi ve alakası var.
Evet.
Havadaki ve sudaki ve gıdalarımızdaki ağır metaller ile kanserin çok yakın ilgisi ve alakası var. E, yemek tarzıyla da çok ilgisi var. Yani mesela fast food kültürü e, yeme kanser vakalarını azaltıyor. Mesela Akdeniz diyeti sadece kalp damar rahatsızlıklarını değil, işte kanser vakalarını da azaltıyor. Hindistanlıların yemek kültürü mesela özel, hem vejetaryen olmaları hem de kullandıkları bitkiler dolayısıyla, ki bunların başında zerdeçal geliyor, özellikle birçok kansere çok daha az yakalandıklarını e, biz biliyoruz.
Vejeteryan olarak biliniyor. Evet. Geleneksel bitkileri. Evet hocam.
Demek ki yemek kültürü ilgisi alakasıyla da kanserin çok yakın e, nesi var? İlgisi var.
Beslenmeyle doğrudan ilgisi var diyoruz.
Evet. Buradaki temel olay şu. Bir hücre, kanser hücresi nasıl oluşuyor? Bu vücudun normal bir hücresi.
Evet hocam.
Bu hücre yapısı bozuluyor. Genetik yapısı, gen kodları bozuluyor. Normalde bir hücre durup dururken çoğalır mı? Çoğalmaz. Çoğalmaması lazım. Yani elimiz uzuyor mu? Uzamıyor.
Evet.
Hücreler çoğalmıyor. Ha, çoğalma ne zaman olur? İşte çocukluk yaşımızdan, doğumdan işte erginlik yaşına gelinceye kadar her şey büyüyor. Elimiz de büyüyor, ayak.
Ama bu kanserdeki kontrolsüz büyüme.
Ama bu bir kontrollü bir, bu kontrollü büyüme. Vücudun belli bir programla yaptığı büyüme. Ama kanser hücresi öyle değil. Genetik yapısı bozuluyor. Çoğalmaması gereken bir hücre anormal derecede çoğalmaya başlıyor. Bir, e, o çoğalma mekanizmasında bir bozukluk var.
Ve bunun adı kanser.